Evet, kazan tesisatımız. Aşağıda bir tane su tankımız var, büyük. Buradan bu pompalarla, bu membranla ozmoz dediğimiz sistemden geçiyor. Burada bir basınç oluşuyor. Bu basınç bizim. Bunlar kuru kontak basınç transmitörü, basınç şalteri. Ozmozlardan geçiyor. Bu yatay ozmoza geliyor. Biz buna sadece besleme verdik otomasyon olarak. Bu pompa aracılığıyla da buraya hazır suyu depoluyor. İçinde bir tane şamandıra var. Şamandıra bittikçe bu pompa basıyor. Kontrolü bizde değil. Sadece otomasyon olarak biz buradan bir seviye aldık diyebiliyorum. Burada olan hazır suyu bu pompalar vasıtasıyla tekrar buradan bir ozmoz sisteminden geçiş yapıyor. Bunların beslemeleri 220 volt. Kendi adaptörleri var. Fişli yaptık. Fişli istiyorlar. Denk gelmişken burası hidran. Yangın. Yangında hiçbir işimiz yok. Sadece besleme verdik. Beslemesi bizde. Jeneratörü, elektrikli motoru, yangın sistemi. Ozmozlardan geçen plastik boru. Burada iki tane tankımız var. Alttaki kondens, üstteki tankımız degazör. Gelen hat kondens tankına bir tane valve aracılığıyla giriş yapıyor. Kondens tankında bir tane seviye göstergesi, içinde civa var, 3 tane kuru kontak var. Bizden istenilen, biz bunları kuru kontakları aldık. Bir de ısı aldık. Bunun içine hazır su geliyor. Bu pompalar aracılığıyla kondens tankından degazöre dolum yapılıyor. Degazörde de aynı şekilde seviyesi, kuru kontak ve bir tane PT100'ü var. Bu degazörün en büyük özelliklerinden bir tanesi de suyu ısıtmak için kapalı serpantin sistemi var. Belirli dereceye mekanik olarak termostatla getiriyor ve duruyor. Ve en büyük özelliği de şu gördüğümüz yerden açık buhar veriliyor. Yukarıdaki tepede açık buhar verilen yerde kimyasal olarak oksijeni ne kesiyorlarmış.
Korozyonu önlüyorlar. Anlatılan o. Yoksa buraya açık buhar vermezsen bu açık buhar hem ısıtıyor hem o açık buharın en büyük özelliği buradan korozyonu önlemek için, metalin ömrünü uzatmak için oksijeni mi ne bir şeyleri kestiğini servis söyledi. Degazörden gelen pompadan da buradan boru aracılığıyla bizim kazanımıza geliyor. Kazanda ne var? Kazanda bir tane blof, dik blof vanası var. Pnömatik. Belirli dakikada bir açılıyor. Buradan blof yapılıyor. Bir tane zincirli, bir tane de helezon olacak şekilde iki tane külü atıyor. Ön taraftaki ince külü atıyor. Arka taraftaki de biraz daha kalın malzemeyi attığını söylüyorlar. İki tane büyük fan var. Baca fanı. Baca fanı. İki tane siklon var. İki tane fan var. Bu fan ana baca fanı. Fanın üstünde bir tane ısısı. Arada bir tane ısısı. Burada ikinci fanın ısısı. En tepede direkt çıkış ısısı. Bu direkt bacadan çıkan dumanı atıyor. Bu fan ise içeride bunun petek şeklinde bir yapısı varmış. Geçen sıcak hava buradan geçip dışarı atılırken birbirinden bağımsız bunlar. Geçen boruları ısıtıyor. Buradan da bu fan ısınan havayı bu şekilde üfleyerek yan kanallara basıyor. Yakımı sağlıyor. Aşağıdan hava vererek yakımı sağlıyor. Bu fanı çok fazla kullanmıyorlarmış ama bu fanın da özelliği ateş sağa veya sola dağıldığı zaman anladığım kadarıyla sağdan soldan üfleyerek ateşin kontrolünü sağlıyormuş. Şu aşağıda kazanda iki tane su verilen yer var. Şamandıra. Çıkan cüruf orada bir nevi toz şeklinden alınıyor. Bir de hava olarak havayı kesim yapıyormuş. Havayı kesiyormuş. Onun için buraya su dolduruyorlar. Bu bizim ana tahrik paletinin ufak motoru. Şanzımanlı. Hız kontrollü bizim. Bu bizim plakalı eşanjörümüz. Bu ne işe yarıyor? Bu sıvıdaki melasları ısıtmak için devir daim motoru. Bir tane on-off vanası. Bir tane FT100'ü, bir de Grundfos, bir tane de devir daim motoru var. Gelen sıcak hava buradan ısınıp tekrar geri gidiyor. Bizim melas milas tanklarını besliyor.
Yani bu arada arka taraftaki siklonlarımızın altlarında hava kilitleri var. Bu hava kilitlerinde altlarına el arabası koyup buradan çıkan tozu, külü alıyorlar. Bu kazanın yan tarafında şurada gördüğünüz klepeler var. Bunlar hazneler var. 5 tane. Buradan hava girişini sağlıyorlar. Hava girişinden de gerekli miktarda havayı verip yakmasını sağlıyorlar. 4 tane pistonumuz var. Izgara şeklinde. Açtığı zaman aşağıya kül döküyor. Bu bantlardan çıkan külü dışarıya atıyor. Girişte bir tane seviyemiz, bir tane PT100'ümüz var. Buradan gelen kömür tartım yapılıyor. Tartımın buradaki amacı sadece maliyet, başka bir şey yok. Aşağıdaki hava kilidinden döküp helezonla içine atıyorlar. Şurada garip bir şey var. Su girişleri var. Tarak varmış burada. Tarak yanmasın diye buradan bir su girişi veriliyor. Bu su girişi de bunu soğutmasına sebep oluyor. Onu aşağı yukarı indirerek hem tarak kömürü, giren kömürü yarıyor, hava almasını sağlıyor. Hem de istediğin kadar kömür vermeye yarıyor. Kazanın en üst kısmı. Bu üst blöf. Üst taraftan blöf yapmak için. Yalnız şu cihaz suyun sertliğini veyahut da özelliğini ölçüyormuş. Üstte partikül kalıyormuş. Oradaki duruma göre, ihtiyaca göre oransal vana değil bu, on off. Açıp bu üstten blöf yapıyor. Bu su girişi. Şurada mekanik ventiller var. Ne işe yarıyor? Koruma için tamamen, emniyet için test basınçları var. Bir sıkıntı olduğu zaman buradan mekanik olarak açıp buhar dışarı tahliye yapıyor. En üst tarafta buhar çıkışı var. Bir tane PT100 ve bir tane flowmetre var. Çıkan buharı ölçüyor. Son olarak da şu şekilde iki tane seviye ölçeri var. Bir sağda bir solda. Şu seviye ölçerin özelliği bunun içerisinde 4 tane kuru kontak var. Min, max gibi 4 seviye yapmışlar. Kuru kontak alıyorsun. 220 besleme yapıyorsun. Şuraya bir tane maşon kaynattılar. Bu maşon normal prop. Bu ikinci alarmı vermesi için istediler. Diğer tarafta da aynısı var. Yine prop kaynattılar oraya.
Min seviye için zaten paralel bunlar. Bir tane KL sıvı seviye takıldı. Normal bizim mantıkla çalışıyor. Buradakinin de özelliği oransal. Başka bir şey yok. Diğeri kuru kontak, bu oransal. Burada da en son üst tarafta iki tane mekanik, iki tane de elektrikli kuru kontak olmak şartıyla basınç şalteri. Normal kuru kontak basınç şalteri. Yan tarafında da zaten bir tane de 420 ile çalışan basınç transmiteri var. Kazan bundan ibaret. Kazan bundan ibaret. Şöyle genel olarak bakarsak kazan dairesi girişi, tavalar, kazan, bir tane IPC panel koyuldu. Sonradan çıktı başımıza. Bu şekilde bu bilgi bize yarın lazım olur. Malum kazancı olduk.